Merhaba arkadaşlar veya Sayın Zula Star jürileri. Gerçi resmi konuşmayı sevmiyorum ama resmi demeyelim de. Jüri kelimesini yakıştıramadım şimdi, bak tuhaf oldum. Ne diyelim? Düzeltelim o zaman. Merhabalar. Zula'ya yıllarını vermiş, namı değer Muhammed Y T, Batuhan RAİNLOX ve namı değer olmazsa olmaz Şişko kardeşimiz CAPTAİNATX. Selam olsun ve Duygu Köseoğlu hanımefendi. Hepinize selam arkadaşlar. Girişte kısaca bir kendimi tanıtmak istedim. Ben Ahmet Ateşalp arkadaşlar. Zula ilk başladığım yıllarda oyuna biraz başladım. Sonra ara verdik. Tabii herkes gibi sonra tekrar geri döndük. Sonra bir daha bıraktık. Gittik, geldik, gittik, geldik derken en son son iki yıldır Zula'ya döndüm. Ve severek güzel bir oyun oynuyoruz hep beraber. Ve son olarak da bu sene Mayıs gibiydi. Bir arkadaşımın sayesinde de YouTube'da videolar çek abi, güzel oynuyorsun. Herkes tanıyor seni, biliniyorsun. Hızlı yükselirsin dedi. Biraz da bana destek verdi, gaz verdi diyelim. Onun gazıyla YouTube'a başladık. Mayıs'ın on dördü olması lazım YouTube kanalına girdiğimde. Bu YouTube kanalına girdim. Bir ay gibi kısa bir sürede bin aboneye falan ulaştım. Sağ olsun arkadaşlar desteklediler. Herkes sağ olsun, var olsun. Ee, bir şekilde YouTube kanalına girdik. Ama dediğim gibi sonra biraz işler yoğunlaştı. İşler yoğunlaştığı için fazla vakit bulamadım. O yüzden oyuna fazla, daha doğrusu kanala fazla video yükleyemedim. Sadece canlı yayını hafta sonlarıyla geçiştirmek zorunda kaldık. O yüzden burada kendi abonelerimden özür diliyorum. En kısa zamanda telafi edeceğiz onu. Ee, harici olarak da şu an size video çekmem lazım. Ve Zula Star'ı da ben üç gün öncesinden öğrendim. Zula Star diye bir şeyin çıktığını. Çünkü bir hafta dediğim gibi oyuna on gündür oyuna bile adam akıllı girmiyorum. Giremiyorum daha doğrusu. Ee, üç gün önce öğrendim ve bu kadar kısa bir süre zarfında bilgisayara oturup oyunda oynayamadığım için haliyle videolar çekemedim. Yani iyi tekrar sevecek video çekemedim. Yani şu an canlı çekemedim. O yüzden ben de sizlere hem millet bunu bilerek kendi arkadaşlarıyla girdi, böyle vuruşlar yaptı demesinler diye daha önce yapmış olduğum canlı yayınlardan kesitler buldum. Ee, videoları indirdim, canlı yayınlarımı indirdim tekrardan. Onlar için kesitler aldım. Onları birleştirdim. Yani bu videoların uzun halini izlemek isteyen de canlı yayından gelip görebilir. Herhangi bir ekleme, herhangi bir şeyimiz söz konusu değil. Sadece birkaç e, kesitleri kestim, birleştim. Yayın uzun olmasın diye tabii ki. Bunları hazırladım ve bunları şimdi sizlere sunacağız. Dediğim gibi bir yarışma. Zula Star yarışmasına katılan bütün arkadaşlara başarılar diliyorum. Herkes eline geleni yapsın, iyi olan kazansın diyorum. Herkese selam olsun. Bu arada burada Mevlana Celaleddin Rumi var. Bunu zaten beni izleyen abone arkadaşlarımız biliyorlardır. Bizim her zaman için sözümüz var. Ne olursan ol yine gel. İster bot ol, ister profesyonel ol, ister e-sporcu ol, ister sniper, ister A W P ol, ister A U G, ister M P T kullan. Ne olursan ol yine gel. Biz herkese açığız arkadaşlar. Onun için burada duruyor. Bütün yayınlarımda gelen arkadaşlar da görürler zaten. Hatta canlı yayında belki de vardır. Bilmiyorum tam olarak.
Bakmadım. O yüzden arkadaşlar şimdi videoya geçelim.
Tak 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 kapını çalacağım, gitmeyeceğim bir yere, ha burada duracağım.
Geliyor.
Gitmeyeceğim bir yere, ha burada duracağım.
Oho.
Kapını çalacağım, gitmeyeceğim bir yere, ha burada duracağım. Deli oldum aşkına, yavrum döndüm şaşkına, yavrum döndüm şaşkına. Deli oldum aşkına, yavrum döndüm şaşkına, yavrum döndüm şaşkına. Daha duramayırım yeter Allah aşkına, daha duramayırım yeter Allah aşkına.
Oy! Tuttum. Mobil oyuncu aleykümselam. Uf.
Gladio kazandı.
Şöyle beyin şöyle ikiye yarıldı lan.
Bombayı kur ve patlat.
Oy!
Gladio kazandı.
Bu neydi lan?
Bombayı kur ve patlat.
O neydi lan? Dur abi dur. Oy!
Tam kafadan.
Oo,
Zula kazandı.
Uy. Değdi ama ise gitmedi.
Tam kafadan. Tam kafadan.
Uf.
Gladio kazandı. Tam kafadan. Zula kazandı.
Uy, beyne gitti. Tabii ki arkadaşlar. Of.
Gladio kazandı.
Çau, beyni de aldı. Şöyle beyin şöyle ikiye yarıldı. Şöyle kafa içini açtılar.
Bombayı kur ve patlat.
Abi otopsi yapması ne kolay olur. Kafatası kesmeye gerek kalmadı. Parça pinçik oldu lan.
Oy işte istediğim bu ya.
Gladio kazandı.
Geleceksin çıt çevirekene bir tane.
Devre.
Şöyle dönekene silah şu diye bir tane vuracaksın kafaya.
Roller değişiyor.
Ya döndürerek vurmanın derdindeyim ben. Böyle senin gibi taramayacaksın. Şöyle çıt çat kafaya bir tane böyle.
Gladio kazandı.
Allah gelmemiş. Bana geliyor. Oy!
Gladio kazandı.
Abi bu işte bu bu.
Gladio kazandı.
O neydi kız?
Gladio kazandı.
Allah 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 Allah. Uy.
Gladio kazandı.
Dönüşüne.
Bombayı kur ve patlat.
Gelişine. Gelişine rovaşata. Arkadaşlar biz gazla çalışmıyoruz.
Tam kafadan.
Oy abi bu vuruş maçı bitti.
Gladio kazandı.
Bu vuruş on like. Bu vuruş abi elli like olması lazım.
Bomba bölgelerini koru.
Abi gelişine ne diyelim?
Tam kafadan.
Oy!
Gladio kazandı.
Bombayı kur.
Dudak sırtı.
İlk kan. İki kişi. Üç kişi. Keskin nişancı. Kasap. Seri katil. Seri katil. Keskin nişancı. Seri katil. İki kişi.
Gel.
Üç kişi.
Hmm.
Kasap. Seri katil. Seri katil. Keskin nişancı.
Abi işte ikna Böyle para vermek için bir şey götürmeye gerek yok ki.
Seri katil. Seri katil.
Peki bana bakıyormuş.
Teşekkürler. Abi az önceki saklambaçta hakkını yedin, bir daha da giremedim odana
Teşekkür ediyoruz Ezgi.
Keskin nişancı.
ama seviliyorsun.
Teşekkürler Ezgi.
İki kişi. İntikam. Üç kişi.
Bu vuruşlar sana gelsin Ezgi.
İnternet
Seri katil.
Keskin nişancı. Seri katil. Seri katil. Seri katil. Seri katil.
Evet. Seri katil. Sadece ben oynayacağım. Sadece A oynayabileceğim.
İki kişi.
Çık biraz.
Üç kişi.
E, burada nasıl gelecek
Ben niye alamıyorum? Siz nereden geldiniz ya?
Samsun'da da bir şey var.
Allah'ım.
Kasap.
Samsun'da da emir Kaskın canını açmam lazım.
Seri katil. Seri katil. Seri katil. Seri katil.
Hayır.
Seri
Hayır, benim video. Benim video.
Ona vur gel, ona vur gel.
Bak şuna bak ya. Helal lan sana.
İki kişi.
Bir o kadar gayret ettim.
Üç kişi. Kasap intikam.
Yine de altmış altı falan
Seri katil. Seri katil. Seri katil.
Hayır. Evet saygıdeğer jürimiz ve izleyici arkadaşlarımız. Videonun başında dediğim gibi canlı yayını indirip tekrar eklediğimiz için görüntü kalitesi biraz bozuk. Bu yüzden herkesten özür diliyorum. Ve süre sıkıntısı olduğu, süre ve vakit sıkıntımız olduğu için sadece Deagle ve A W P oynayabilmiş olduk. O yüzden bir üst tura çıkarsak inşallah taarruz silahlarıyla ilgili videolarımız gelir. Onları da kendimiz sergilemiş oluruz inşallah. Herkese teşekkürler. Başarılar arkadaşlar.